E T S iki Single Player'ından hepinize merhaba arkadaşlar. Grand Utopia'dayız ve karşımızda Toyota'nın bir Jeep'i var, S U V var arkadaşlar. Ee, S V dört ile karşınızdayım daha doğrusu. Gerçekten en kaliteli araçlardan bir tanesi şu anda ve bunu Steam Atölye'den indirebiliyorsunuz bu aracı. O yüzden söylüyorum kaliteli diye. Ve aracın sesi, aracın dizaynı, aracın iş göstergeleri falan on numara çalışıyor. Zaten şimdi bu araçla beraber yolculuğumuzu yapacağız. Yaklaşık on dört on beş kilometrelik bir yolculuk olacağız. Andrea'dan çıkacağız ve yeni gelen yine, e, Peresur Fier'e doğru bir yolculuk yapacağız. Şu şekilde yeni gelmiş iki tane şey. Bir önceki videoda zaten buraya gitmiştik ama bir kez daha bu araçla gidelim. Çünkü zaten tır değil bir araç olduğu için, bir jip olduğu için daha da hızlı gidecek olduğumuzda eminim. Şöyle aracı zaten dış tasarımını görüyorsunuz. Mükemmel bir tasarım var. Abi şöyle söyleyeyim, bu kaliteli olduğu için bu oyunda kullanılabilir seviyede. Onu sizlere söyleyeyim. Diğer modlar gibi hani baştan sağma yapılmış bir şey değil. H Q seviyesinde bir mod. Yani kaliteli bir mod. Kaliteli renderlara sahip bir mod. Ee, şimdi zaten yolda giderken aracı tam olarak inceleyebileceğiz, keşfedebileceğiz. Bunun arkasında karavan takıp yük de taşıyabilirsiniz mesela. Böyle bir özelliğiniz de var. Aracımızı içerisine geçtiğimiz zaman aracımızı galeride, e, satın alırken yapılandırabiliyoruz. İçeriye işte böyle, e, kişiler falan koyabiliyoruz. Onun haricinde baktığımız zaman detaylarına baksanız yani çizim detayları, kalitesi falan mükemmel. Daha ne kadar olabilir ki? Yani bir modcu sonuçta bunu bu kadar güzel yapabilmiş. Eline koluna sağlık kim yaptıysa. Şöyle aracımızı bir çalıştıralım. Toyota S P dört. Sesi duyuyorsunuz. Dıt dıt gelen sesini. on bir yirmi aracın bütün ekranları çalışıyor bu arada, fark ettiyseniz bakın. Bütün ekranlar ve hoş bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Şimdi şuradan bir yavaş yine yavaş yavaş geri gelelim. Şu aynen bizim işimizi görecek olan. Bakın arabayı alçaltıp kaldırabiliyoruz şöyle. Böyle dip basık yapabildim jipi. Abi jip ama ya. Peki bunu kaldırdığım zaman ne kadar kalkıyor? Onu da bakayım. Şöyle önü bu kadar kaldırabildim. Arkayı da kaldıralım. Of. Baya baya asaletli bir jip ya. Harbiden. Lan geri viteste kalmış, devam. Şuradan bir çıkalım Andrea'dan. Pikkoları falan da yapsalar keşke ya. Onlar da güzel araç. Hani otomatik vites olduğu için şeyi duyamıyorsunuz. O, e, motor bağırttırma hissiyatı falan yok. Ancak şöyle vitesi herhalde sabitleyip Mükemmel hızlanıyor. Sesi falan çok iyi bu arada. Harbiden uzun zaman sonra böyle kaliteli bir mod görmek. Bu bayağıdır var aslında mod da yani. Bayağıdır dediğimde benim gördüğüm kadarıyla var yani. Daha yeni videosunu çekmek nasip oldu. Bir kez daha gördüm öyle atölyede de. Dedim hani bir şans verilebilir moda. Bu arada ben de ilk defa sizinle beraber kullanacağım bu videoda bunu. Daha öncesinde sürmedim ve kullanmadım. Abi tam manuellik bu, biliyor musunuz? Tam manuellik bir araç. Bak nasıl gidiyor, bak gavur gibi gidiyor bak. Harika bu arada, harika bu arada. Çok iyi. Fizikler falan mükemmel. İşte bak böyle kaliteli modlar yapın. Mükemmel bir seviye. Mükemmel bir seviye şu an. Tamam, artık otomatiğe alalım arabayı. Buranın güzelliklerine bakalım. Burayı hiç görmedik daha önce çünkü. İlk defa bu videoda göreceğiz. Kaliteli bir seviye ya. Oğlum araba harbiden çok iyi. İşte şu anda sıfırdan hayatın yeni videolarını çekmek isterdim. Yani sıfırdan hayat dursaydı şu an bu aracı satın almış olurdum ben direkt. Ve bir elliye direkt güncellendi bu araç. bir elli çıktığı an direkt bir elliye güncellediler bunu. altı vites vardır bunda. yedi var mı? yediye gerek yok ya. yediye gerçekten gerek yok bunda. Bu aracı kesinlikle indirin ve kullanın arkadaşlar. Steam Atölye'de zaten direktmen karşınıza çıkıyor bu girdiğiniz zaman mod. Bile bile basıyorum şu an ha. Handling'ini falan merak ettiğim için ananı avradın. Ha, böyle bu hızda girerseniz takla atarsınız. Gayet normal ya. Yani evet, o hızla girerseniz arkadaşlar illaki takla atarsınız. Onu da test etmiş olduk ama yine de güzel.
Hani düz yolda böyle basarak giderken ee, gidebilirsiniz. Hız, ya trafik kurallarına uyarak bu arabayı çok rahatlıkla kullanırsınız hani. yüz kırk, yüz ellilere, yüz altmışlara kadar çıkabilirsiniz yolda. Ama viraja tabii girerken gerçekte ki frene basın kardeşim. Frene basın da viraja girilir mi ya? Basın frene, ne olacak, bir şey olmaz. Bu araç daha çok böyle ne bileyim Amerika için yapılmış gibi duruyor ya. Hani çünkü aracın plakası falan Amerika olarak geliyor. Siz tek kendiniz değiştirebiliyorsunuz onu. Ondan dolayı dedim. Bir şey diyeyim mi? Harbiden bu araç bu araçla gerçekten sıfırdan hayat videoları çekilirmiş. Nasıl gidiyor baksana, nasıl gidiyor. Oy he? iki yüz on altı. Şuna bir makas, şuraya bir makas. iki yüz on altı arkadaşlar. iki yüz on altı ile gidebiliyoruz. Yavaşlayalım, yavaşlayalım. Bu kadar hızlı gitmeye hiç gerek yok. Ben bittim arabaya bu arada. Harbiden çok iyi. Harbiden çok iyi bu araç. Uzun zaman sonra böyle sesli, böyle kaliteli bir araç sürmek hoşuma gitti ya. Baksana nasıl gidiyor. Ya en azından diğerleri gibi hızlandığın zaman o sağ sol sağ sol sağ sol muhabbeti yapıyorlardı ya. Ha bu onu yapmıyor mesela. O yüzden şeyi güzel. Handling mi olayı güzel. Yani denge olayı güzel.
Turbo sesi nasıl geliyor ya? Baya böyle ciğerden turbo sesi alıyor araba. Oh. Yoruldum. Bir günde dört video çekilir mi ya? <laughs> Bir haftalık video çıkarıyorum ben bir günde. Birisi çıksa var ya, kafadan bir girsem öldük. Viraja falan çok güzel giriyor, fark ettiniz değil mi onu? Yani normal hızlarda güzel giriyor. Tabii hızlı, daha da bundan daha hızlı şeylerde virajda ölürsün. Baksana seksenle çok rahatlıkla viraja girebiliyor araç. Bu güzel bir şey. Diğer sura geldik. Burada bir tane gizli bir nokta var. Of, geri gidişi gördün mü? Seriliği. Bura nereye gidiyormuş? Burayı ben bir önceki videoda merak etmiştim de. Tabii anlamamıştım nereye gittiğini. Gizli bir yol gibi de gizli bir yolda değil gibi sanki bir an. Bir an yok olacak. Yok oldu zaten bak. Bak yok oldu zaten. Yol bir anda bitti. Ben geçersem nereye giderim? Hiçbir yere gidemezmişim. Birazcık daha gitsem. Araba dört çarpı dört ya, rahat rahat gidiyor. Tamam, buraya kadar geldik. Merhaba dayı, ben geldim. <laughs> Dayı ben geldim, merhaba. Nasılsın? <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu burada noktalayalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.